En iyi belgelenmiş U F O temas olaylarından biri olarak kabul edilen Carlos Diaz olayı aynı zamanda en titizce araştırılan temas hikayelerinden biridir. yirmi üç Mart bin dokuz yüz seksen bir günü Meksikalı fotoğrafçı Carlos Diaz bir dergi için fotoğraf çekmek üzere şehrin güneyindeki Ajusco Milli Parkı'na gitti. Burada uygun ışığın oluşması için bekleyen Diaz bir anda önündeki yamacın ardından parlayan turuncu bir ışığın çıktığını gördü. İlk önce bunun bir ateş olduğunu düşünse de sarı turuncu renkteki kubbeyi fark ettiğinde anladı. Bu bir U F O'ydu. Hemen kamerasını kapan Diaz tam karşısında durmakta olan diskin fotoğrafını çekti. Tam bu sırada arabasının motoru durdu. Diaz ikinci bir fotoğraf daha çektikten sonra arabadan atlayarak diskin nasıl büyük bir hızla uçup gittiğini izledi. Aynı gün öğleden sonra fotoğrafları laboratuvardan alan Diaz, bu deneyim onun yakasını hiç bırakmayacaktı. En kısa zamanda tekrar Ajusco Parkı'na döndü. Fakat turuncu ışıkla ancak iki buçuk ay sonra yeniden karşılaşacaktı. Bu kez ışık bir tepenin doruğundan gelmekteydi. Diaz arabasını park etti, tepeye tırmandı ve en sonunda önünde duran cismi gördü. Gördüklerinden çok etkilenen Diaz aniden birinin omzuna dokunduğunu hissetti. O anda bayılmıştı. Kendine geldiğinde cisim kaybolmuştu. Bu olayı takip eden Diaz, baygınlık geçirdiği kayıp zamanda neler olduğunu yavaş yavaş hatırlamaya başladı. Bu esrarengiz ışık gemilerinin pilotları ve kendisi arasında oluşan arkadaşça teması hatırlıyordu. Carlos, Meksika City'nin kırk mil güneyinde Tepoztlan Vadisi'ne taşınmaya karar verdi. U F O'lar orada çok eski çağlardan beri gözlemlenmekteydi. Tepoztlan'da U F O'ların birkaç fotoğrafını daha çekme fırsatı bulan Diaz aynı zamanda dünya dışı varlıklarla da temaslarını sürdürdü ve bu varlıkların neden dünyamıza geldiklerini, dünya üzerinde canlılar ve yaşam hakkında neden bu kadar endişeli olduklarını öğrendi. on yıl sonra on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan birdeki güneş tutulması sırasında binlerce kişi esrarengiz bir aracın gökyüzünde uçtuğunu gördü. Olayı araştıran T V spikeri Jaime Maussan, tanıkların çektiği fotoğrafların ve videoların bilimsel analizinin yapılmasında öncülük etmekteydi. Carlos artık deneyimlerini halkla paylaşmanın zamanının geldiğini hissediyordu. Carlos'un çektiği fotoğrafları inceleyen Maussan, fotoğrafların kalitesine hayran kalmıştı. Dahası bir deneme yaparak Carlos'a bir video kamera verdi ve ondan gözlemlediği U F O'ları filme almasını istedi. Hayal kırıklığına uğramayacaktı. Sadece üç gün sonra Carlos ona çektiği ilk filmi getirdi. beş ay içinde üç film daha çekti. Filmlerin hepsinde aynı ışık gemisi görünüyordu ve Tepoztlan Vadisi üzerinde akıl almaz manevralar yapıyordu. Hatta bir defasında o kadar alçaktı ki tüm kamera ekranını doldurdu. Tüm bunlardan oldukça etkilenen Maussan, Diaz belgelerinin bilimsel analizinin yapılmasına öncülük etti. Meksika Üniversitesi'nde enformasyon eğitimi veren Profesör Victor Quesada fotoğrafları ve filmleri farklı metotlar kullanarak derinlemesine inceledi ve Diaz'ın iki tür cismi filme aldığı sonucuna vardı. Bunlardan küçüğü on bir on dört metre çapındaydı. Büyük olanlarının çapı ise yaklaşık otuz altı metreyi buluyordu. Quesada bu materyallerden o kadar etkilenmişti ki bin dokuz yüz doksan üçte bu konuda bir saha araştırması yapmaya karar verdi. Aynı üniversiteden on profesör ve yirmi öğrenciyle birlikte Tepoztlan Vadisi çevresindeki dağlarda kamp kurarak gözlem yapmaya başlayan Quesada ve ekibi gökyüzünde gerçekten de esrarengiz parlak cisimlerin uçtuğunu gördüler ve bunları filme aldılar. Hatta bir gece cisimlerden biri kampın yakınlarına indi. Cismi görünce paniğe kapılan öğrenciler kaçmaya başladılar. Bu sırada bazıları düşüp yaralandılar. Bunun üzerine Profesör Quesada projeyi sona erdirmek zorunda kaldı. Olayı öğrenen Alman tarihçi Hesemann bağımsız bir çalışma yapmaya karar vererek bin dokuz yüz doksan dörtte Tepoztlan'a gittiğinde eğer olay gerçekse burada şehrin üzerinde dolaşan geniş parlak cisimleri gören başka şahitler bulacağından emindi. Tepoztlan kasabası eski Meksika yerlileri Azteklerin kutsal vadilerinden birinin üzerine kurulmuştu. Buradaki büyük taştan oluşumların tufan öncesi zamanlarda yaşayan devlerin ve kozmik enerji girdaplarının anıtları olduğu düşünülmekteydi. Azteklerin tek piramidi Teocalli ya da diğer bir deyişle enerji evi bölgedeki bir dağın tepesinde bulunmaktaydı. Mabedin yanında disk biçiminde bir kaya vardı. Geniş, taşlaşmış bir uzay gemisini andırmaktaydı. Yanında Işıkların Kayası adı verilen oluşum bulunuyordu. Yerlilerin anlattıklarına göre çok eski çağlardan beri buradan esrarengiz ışıklar çıkmaktaydı. Bu ışıklar kutsal vadiyi geçiyor, hatta bazen Popocatépetl yanardağı istikametine doğru uçuyorlardı. Tepoztlan'daki eski manastırda incelemeler yapan Heisman buradan göklerde dolaşan turuncu kırmızı esrarengiz cisimleri gören duvar resimleri buldu. Bunlar Diaz tarafından fotoğraflanan ve filme alınan cisimlerin aynısıydı. Manastırın ana kapısının üzerindeki bir kabartmada güneş, ay ve yıldızların yanında bir ışık gemisi resmedilmişti. Heisman'ın bulguları Tepoztlanlılardan Don Alberto Palacios hem de eski belediye başkanı Don Lazaro Rodriguez tarafından doğrulandı. Bu cisimler yüzyıllardan beri Tepoztlan semalarında gözlenmekteydi. Bu cisimleri gören başka tanıklar olup olmadığını araştıran Heisman, Gerçekten şaşırtıcı bir sonuçla karşılaştı. Tepoztlanlıların yarısından çoğu turuncu, kırmızı ışık gemilerini gördüklerini söylemektedirler. Detaylar sorulduğunda hepsi aynı şeylerden bahsediyorlardı. Turuncu, kırmızı ve sarı renkte yuvarlak, disk biçiminde üzerinde düz bir kubbe bulunan ışıklarla çevrili, birdenbire belirip kaybolan ve süzülerek giden ve olağanüstü manevralar yapan cisimler. Görgü tanıkları farklı sosyal kesimlerden gelmekteydi. Bu insanlar çiftçiler, bankacılar, federal görevliler, sanatçılar, fizikçiler idi. Bu görgü tanıklarının ortak ifadeleri ise şu şekildedir. Pek çok kişi farklı zamanlarda ve Tepoztlan'ın farklı bölgelerinde bu cisimleri gözlemlemiştir. Bu cisimler bir anda belirirler. Bir süre gökyüzünde asılı kalırlar ve ardından gözden kaybolurlar. Fotoğraflarda ve filmlerde göründükleri gibiler. Bu da onların gerçek olduğunun bir kanıtı. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.